Merhabalar, ben avukat arabulucu Ayşe Acar Umut. Sizlere vasilik ile alakalı bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Eğer vasilikle alakalı siz bir talepte bulunmak istiyorsanız, bir yakınınızın kısıtlanmasını talep ediyorsanız, bu genelde aile içerisinde anne baba gibi büyüklerin kısıtlanmasının istendiğini görüyoruz. Biz yaşa bağlı olarak elbette ki yetişkin bireyler bazı iş ve işlemlerini görmekte zorlanabilirler ya da hastalıkları, rahatsızlıkları olabilir ya da savurganlıkları olabilir. Bazı sebepler var ki kanunda sayılan, bunların varlığı halinde kişilerin kısıtlanması mümkün. Yaşlı bireylerin kendi isteğiyle de kısıtlanması mümkün. Eğer bir kişi kısıtlanırsa bu durumda hukuki işlem yapma ehliyeti kısıtlanmış oluyor. Aslında kısıtlama ifadesi bunu anlatıyor. Dolayısıyla örneğin emekli maaşını çekmeye gitmek istediğinde burada bir kısıtlamayla karşılaşacaktır ve vasisinin maaşını çekmesi gerekecektir.